Şarkının sözüne dikkat ettim de yarın gözü yüksekte benim kuru bir aşkım var. Melek niye güldün? Yarın gözü yüksekte benim bir kuru...
Ben oraya baktım zaten.
Artık bu sizin şarkınız. Neden? Neden? Çünkü annen hayır destek yok diyor.
Göz yüksekti.
E sen şimdi kaldın dımdızlak ortada.
O kuru aşık.
Evet abla.
E, Anastasia da haklı olarak su gibi yavrum. İstekleri var. Haklı. Zaten Melek Hanım da haksız demiyor ki. Ama bizden olmaz diyor. Bizden ona nakka çıkmaz.
Yok çıkmazsa Seda Hanım.
No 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 diyor.
Yo no no.
Yok diyor. Şimdi ne oldu?
No.
Yarın gözü yüksekte, senin bir kuru aşkın kaldı.
Şarkı resmen bize yazılmış abla.
Aynen öyle.
Mehmet abin ne dedi?
Her şey olacak inşallah.
Ümidini yitirmiyor.
Bizde
Ekran başındaki değerli izleyiciler, özür dilerim Mehmetciğim, bir şey diyordum kardeşim.
bizde mal mülk davası yok. Onlar da farklı.
Yok, evet sizin gerçekten e, Olesa'nın gözü ne yüksekte ne bir şey.
Baştan beri de yok. Sonradan da olmadı. İstemedik.
Her şeye evet demiş. Onların istediği gibi giyinmiş, Urfa'ya gitmiş, ayak uydurmaya çalışmış. E, ne veriliyorsa onu yemeye çalışmış. Ki dün çok enteresan geldi bana. Bir incir kopar dedin.
Evet.
Neydi o Mehmet? Urfalı kardeşim Mehmet'in samimiyetine bayıldım. Samimisin, içtensin. Bu kadının seni yıllar sonra tekrar kabul etme nedenini anladım ben. Sen aslında iyi bir adamsın.
Allah razı olsun. Zaten
Çok genç başlamış mücadeleniz ikinizin de.
aynen.
Çok gençmişsiniz. Aslında Olesa'yı da anlıyorum. E, kavramaya, o inciri anlattıracağım. Kavramaya çalışmış, e, gençsin, isteklerin var, adamı seviyorsun, ailesi beni niye dışlıyor diyorsun, algılayamamış olabilir. Belki yeni yeni de Türkçeyi öğreniyordu o zaman, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ama tabii ki e, Mehmet'in ailesine de söyleyecek sözümüz yok. Onlar da kendilerine göre haklı, bize uyumu sağlayacak bir gelin adayı değildi diyorlar ki Olesea elinden geleni yapmış olmasına rağmen. Neydi o incir? Dün var ya aklımı anlattığın incir olayında.
Ben anlatabilir miyim abla?
Anlatsana Olesea.
O zaman hamileydim Mustafa büyük oğlandan. Bayağı az zaten kaldı doma. Ee, ben mesela neye gitsem yesem, tut yesem, bir şey yesem, kaynana derdi senin hakkın yok burada, sen kimse değilsin, bir şey yemezsin bana diyordu. Mehmet de demiş ben o incirleri aşırı ben ektim. Ben yokken zaman koparabilirsin, yiyebilirsin yani burada ne var ki yani diyor.
Hmm.
Ben de gittim üç tane incir kopardım. Bizim hani derler ahıra dönüyorum. Hissediyorum altına bir biri var yani hani böyle toprağına oturmuş. Kafan çeviriyorum böyle kaldırmış taş kafaya atacaktı. Ben yine de ona dedim annem dedim sen beni o kadar çok çıktırdın daha niye at, at yani ne kaldı ki? At dedim. O inciri da üç tane incir bıraktım Mehmet'e gösterdim ne için taş kafaya atacaktı.
Yani
Yani kısacası Seda Hanım, e, şu anda bazen çıkıyoruz, mecburen ihtiyaçlarımız var. Anne babayız ikimiz de. İnsanlar bizi görüyor ya diyor, arkadaş diyor siz ne, ne çekmişsiniz ya diyor.
Evet.
En azından diyor yani aklının ucundan hiç geçti mi? Mesela bu pişmanlık olaylarını yaşıyor musun? Ben dedim ben pişmanlık yaşamıyorum. Keşke pişmanlığım şudur. Keşke daha önceden tanımış olsaydım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında annenin derdi de incir değil.
Değil. Tabii.
Yani sen yokken onu nasıl kaçırırım? Nasıl gönderirim?
E zaten mesele oradaydı.
Derdi ne incir, ne orada yediği şeyler.
Yani. Yani aynen yemesi, içmesi onlara hani nedir?
Derdi.
Ben işe giderdim. Bazen hani o da beni dışlıyorlardı zaten.
Çünkü ben inanıyorum ki sokaktan gelen insanı çevirip doyururlar.
Aynen.
Onu istemiyorlar. Yıldırma. Git, git diye.
Yıldırma evet. Ben işe giderdim, gelirdim eve ki işte vermezlerdi. Hani bundan dolayı mesela orada bizim örf adetlerimizden dolayı istemedikleri için istemiyoruz. İşte bulamıyordum. Giderdim, arardım, gelirdim. İnancınız olsun iki dağın arasına giriyordum biliyor musunuz? Yani geliyordum, üzülüyordum. Ben getirmişim. Yani sonuçta kimsesi yok. Benden kim, başka kimsesi yok.
Allah Allah.
Konuşmayı bilmiyor, tarzlarımızı bilmiyor, örf ve adetlerimizi bilmiyor, uymaya çalışıyor, uydurmaya çalışıyor, yemekleri bilmiyor, yapmaya çalışıyor.
Bilmiyor. Evet.
Yani ondan dolayı ya arkadaş bir örnek olun, bir çıkın karşısına. Deyin ki biz sana öğretelim, biz sana sahip çıkalım. E yok. E geliyorum annem sen o.
Sen dedin mi annene ve ailene götürdüğünde ben bu kadını seviyorum. Bu kadın siz ne isterseniz yapar. Öğretin. Bilmiyor, öğretin dedin mi?
Dedim zaten toplandılar.
Ne dedi anne?
Zaten herkes toplandı. Bu bizim işlerimizi yapamaz, bize bakamaz. Bak bizim örf adetlerimiz var. Hani an, bu bana bakamaz annem diyor. Bu bana bakamaz. Ne demek bakamaz?
E, Melek Hanım da dedi dün. Melek Hanım da dün dedi ki bu dedi bana mı bakabilecek dedi. Bu kime bu, bundan su isteyemem ben dedi.
O kendine bakamaz.
Arkadaş öncelikle bu kadını ben size getirmedim. Hiçbirinize. Kendime getirdim. Ben evlendim.
Evet, evet.
Bana bakacak. Sizlere bakmayacak. Bu bir. Ha annem sen benim baş tacımsın. Tabii ki sana bakacak.
Tabii ki.
Ama bunun öğretmene ihtiyacı var. Sen öğretmen olacaksın, senin öğrencin olacak. Sen öğreteceksin.
Olesea gittiğinde Mehmet'in annesinin elini öpmek istedin mi?
her zaman öpüyordum.
Ha.
Ama o mesela e, ters davranıyordu. Mesela yemekleri yaparsın, benim yemekleri hayatta yemezdi. Bana da vermezdi. Yani bu normal e, hani e, diyorlar mesela kaynana iyiyse derler mesela bak kaynana iyi, saygı duy, çok iyi insan.
Ama ya işin kötü yanı Seda Hanım, inancınız olsun.
Ee, dün
Hani bazı e, mesela Anastasia çok özür diliyorum kusura bakmasın, beni yanlış anlamasın. Kayınvalidesi mesela şu anda aday. Hiçbir zaman anne olarak hitap etmedi. Doğru mudur? Ama hiçbir zaman da annes, yani benim anneme var ya, hiçbir zaman ne Ayşe olarak, ne teyze olarak, ne hala olarak hiçbir zaman.
Kaynana da demedim.
İlk günden beri annem, annem, annem.
anne dedi.
Tabii.
Ona rağmen.
Tabii.
Şimdi Mehmet'in halası Sultan Hanım ve dayısı Ekrem dayıdan açıklama.
Mehmet bu köye giremez mi?
Giremez. Büyüklerimiz var. Ben evet desem de onlar evet demezler. Bizim büyüklerimiz ne karar vermişse odur ve kesinlikle kesinlikle bu köye giremez.
Köy niye e, tepki gösteriyor?
Hani köy gördü bunu, pasaklı, yat akşama kadar kocam çalışsın bana para getir ben yiyeyim. Ondan sonra elini işten yani bir, bir so soğuktan sıcağa vurmaz. O pisliğin içinde hayvan bile affedersiniz yani yaptığı yerden belli olur. Fakat bu insan yani onu söylemek istemiyorum. Ee, hani ondan da beterdi yani.
Peki iki seven insan bir araya gelemez mi?
Ya gelebilir ama bu şekilde değil. Bu çünkü bizim kültürümüze, e, bizim anneannemize, geleneğimize uyan bir insan değil. Bütün köy bundan nefret etmeye başladı. Ama en iyisi gelmesin.
Orada e, komşuları var, kaynanası var, eltileri var. Kimse kendinden yani ne anlaşabildi ne de onlar gibi yaşam hayatı tarzı oldu yani kendisinin. Büyük oğlu küçüktü, bir buçuk iki yaşlarındaydı gördüm. O zaman ha, şeydeydi, köydeydi. O pis evde yaşıyordu. O evin altına bir tane böyle çul atmış, daha altı böyle toprak gibi. Yani e, ne bileyim bir e, keçi bile oturduğu yeri orayı temizler, düzenler, oturur. Gene de o yok. Onun için kaynanasını anlaşamıyordu. Anlaşamadığı için de ne bunlar kabul, kabulleniyor ne o kabul ediyordu kaynanası. Mehmet'in annesi. Biz istemiyoruz. Ama artık Mehmet'in şeyine kalmış. Alırsa zaten aile istemiyor kendini.
İstemiyorum. Gerçekten istemiyorum. İstemiyorum. Gerçekten istemiyorum. En iyisi gelmesinler. İstemiyoruz kardeşim. Gelmesin. Gelmesin.
Şimdi burada inanılmaz iddialar var. Mehmet'in halası diyor ki OLESEA çok pasaklıydı. Yani iş yapmıyormuşsun. Yapmıyor muydun? Oturduğun yeri keçi bile diyor kaldığı yeri temizler diyor.
Zaten bizim mesela e, kış zamanında Mehmet iki oda kaldırdı. Biz doğru yani e, şey taşları, kum e, tepeledik, şey yaptık. Fıstık e, e, bezleri şey e, fıstık için bezleri var ya serdik.
Hı hı.
Kaynanam, kaynanam mesela şey yapıyordu, açıyordu onun çeyizi var, Mehmet'in için her şey var. Bana açardı derdi ben daha yeni taze gelin getiririm ona veririm, sana hiçbir şey vermem. Şöyle e, gençlik yıkmış yırtmış halı bana verdi.
Hı.
Ben de mecbur onun üstüne sürdüm. Zaten e, kış için e, tavan damlanıyordu yani böcek, bir böcek çıkıyordu, nem, rutubet.
Hı.
Yine de mesela e, misafir zaman var, pencere bir şey beyaz asmaya çalışıyorum. Mesela ben zaten e, en çok günü mesela yalanı var.
Hmm.
Köylü insanlar mesela çok ben e, bizim hemşire eski zaman evlenmiş gitmiş hemşirelik yaptım köye en çok.
Hmm.
E, mesela yemek vermişler. Ben gidiyordum mesela hamildim <clears throat> geziyordum.
Hmm.
E, komşular yemek veriyorlardı bana. Ben bir kere hani gittim ya, jandarmaya kaçtım çünkü gerçekten kaldıramaz kimse.
Hmm.
Bana diyorlar sen gidiyorsun bu çocuğu götür, bu çocuk çiçek sen sizi söylüyor yani burada diyorlar.
Şimdi sen, senin tabii jandarmaya gidip beni e, memleketime gönderin demen de onların gücüne gitmiş.
Gitti.
Şimdi bu, belli ki büyük aile ve köyde tanınan aile bunlar.
Evet.
Evet.
Tanındıkları için de hani köylü bile istemiyor demelerinin sebebi o. Yani jandarmaya sığınman, anladın mı? Bizim örf ve adetlerimizde hani biz misafirperver, saran, sarmalayan milletiz ya. Sen aslında gitmek istiyorsun. Dilin de olmadığı için sığınmışsın. Mehmet de yok, korkmuşsun. Ama öyle algılamamış onlar, anladın mı? Yani orada adları kötüye çıkmış. Hani bak gelinleri kaçıyor, jandarmaya sığındı. Olesea akşama kadar yatıp kocam bana para getirsin peşindeydi. Öyle miydi Mehmet?
Şimdi e, Seda Hanım, öncelikle pasaklı demekten ziyade çok titiz bir insandır.
Aa.
Titiz kesinlikle. Ben şu elbiselerimi indirdiğim zaman var ya,
Niye kadıncağıza pasaklı diyorlar?
hayatta e, çok özür diliyorum. Yani herkesten çok özür diliyorum, yanlış anlaşılmasın. Bir çocuğu bir anne doğurur ya, ondan sonra büyütmesinde nasıl bakarsa o çocuğuna, bana o şekil, o şekil bakıyor.
Evet.
Evladıymış gibi davranır.
E niye aile öyle diyor?
Değil, evin içine girdiğin zaman yerli ve yerinde her şey tertemizdir. Yani hani bazı insanın evine gidersin çay içilmez. Bir göz odada yemin ederim sana ya insanlar gelirdi ya bu kadın nasıl bir odada yapıyor ya?
Ama dayın da aynı şeyi söyledi, halan da pasaklı dediler kadıncağıza.
Ya şimdi e, bilmiyorum ben istemediklerindendir. Ben öyle yorumluyorum yani başka da bir şey demiyorum.
Sultan Hanımcığım.